Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün ara tatilde, Kasım ara tatilinde dördüncü sınıf Türkçe konularımızı tekrar edeceğiz. Hazırsak başlayalım. Öncelikle okuma anlama çalışması, parçadan ana düşünce çıkarma çalışması yapacağız. Sevgili öğrencilerim, lütfen birlikte okuyalım. Çocuk oyun oynarken yaşam hakkında pek çok şey öğrenir ve türlü deneyimler kazanır. Özellikle de oyuncaklarını kendisi yaparken ve arkadaşlarıyla paylaşırken yaşamın pek çok ayrıntısını öğrenir. Oyuncaklarını üretirken emeği, arkadaşlarıyla oynarken insan ilişkilerini, insanların karakterini ve sorunlara çözüm bulmayı öğrenir. Dolayısıyla oyuncaklar çocukların hem eğlencesi hem de okuludur. Şimdi ana düşünceye sormuş sevgili öğrencilerim. Oyun çocuk eğitiminde en önemli unsurdur. Bakın farklı unsurları gösterip en önemlisi oyundur şeklinde bir şey anlatmıyor. Oyun oynamak çocuğun hayatı tanımasını sağlar. Şimdi sevgili öğrencilerim, altını çizdiğimiz yere bakarsak oyuncaklarını kendisi yaparken, arkadaşlarıyla paylaşırken pek çok şeyi, ayrıntıyı öğrenir diyor. Bakın oyuncak üretirken emeği, arkadaşlarıyla oynarken insan ilişkilerini, yani her seferinde bir şey öğrenir. Her seferinde bir şey tanır. Ee, yani bakın aynı anda en sonunda ne mesajı vermiş? Oyuncaklar aynı zamanda, oyun aynı zamanda nedir demiş? Okuldur demiş. Yani bir şeyleri tanıma, öğrenmekten bahsediyor. Yani oyun oynamak çocuğun hayatı tanımasını, oyuncakla oynarken e, oyuncak üretimini, arkadaşlarıyla oynarken paylaşmayı, e, yaşamın ayrıntılarını öğretir diye bakın hayatla ilgili her şeyi tanır, e, her şeyi öğrenir anlamda e, bir okuldur diye söyleyerek de nedir? Çocuğun hayatı tanımasından bakın başından sonuna kadar. Ana düşünce neydi? Biz bir hikaye okuduğumuzda bize verilen mesaj, öğüt neydi? Onu çıkarmaya çalışıyoruz değil mi? Bakın başından sonuna geldiğinde çocuk aynı bir okul gibi hayatın her aşamasını tanır diye bize bunu vurgulamaktadır sevgili öğrencilerim. Evet, aşağıdaki verilenler hangisi sözlükte veya e, ne sözcükte en önde yer alır? Sıralamada sözlük sıralaması var değil mi sevgili öğrencilerim? Bakın bu ne? Yazıcı, bu tablet, bu telefon, bu televizyon. Sevgili öğrencilerim ne yapıyorduk? Önce ilk harfine bakıyorduk. Y en sonunda, bunu zaten eliyoruz. En öndeyi sorduğu için. Tabletin T'sı, telefon T, televizyon T'la başlıyor. İlk harfleri aynıysa ikinci harflere bakıyorduk. İkinci harflere baktığımızda sevgili öğrencilerim T, bakın ta, evet tablet ikinci harf A, telefon ikinci harf E, televizyon ikinci harf E. İkinci sıradaki tabletin A'sı daha önce yer aldığı için ne yapıyoruz? İlk önce tablet gelirdi diyoruz. Daha sonra e, telefon ve televizyon, en sonunda da yazıcı gelir sevgili öğrencilerim.
Şimdi bu sorulara dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Mecaz anlam, gerçek anlam, terim anlamı öğrenmiştik. Bu parçada bakın verilen altı çizilen sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Şimdi bakalım. Sondan gelelim. Hatta birincisini yapalım o zaman. Bir numaralı sözcük gerçek anlamın dışında kullanılmıştır. Çok yorucu bir gündü. Gün kelimesi nedir? Sabahtan akşama kadar geçen süreye bizler gün diyoruz. Yani akla gelen ilk anlam değil mi? Söylendiğinde ne yapılmış? Bakın gerçek anlamda kullanılmış. Burada bir numaralı sözcük gerçek anlamın dışında demiş. Ne yapılmış? Yanlış yapılmış. Diğer şıklara da bakalım. İki numaralı sözcük gerçek anlamda. O gün matematik dersinde. Ders nedir? Okulda verilen öğretmenlerin sunum yaptığı değil mi? Derstir. Evet, gerçek anlamda akla gelen ilk şey okuldaki ders veya bir yerdeki e, bilen birisinin anlattığı şey değil mi? Bu da gerçek anlamda. Üç numaralı sözcük terim anlamlıdır. Bakalım matematik dersinde kesirleri. Evet, terim anlamı neydi? Herhangi bir sanata, derse, bilim alanına ait o alana özgü e, kelimeler, sözcükler değil mi? Bakıyorum. Burada kesirlerde matematik dersine özgü e, bir alan değil mi? Bu da nedir? Terim anlamı doğrudur. dört numaralı sözcük mecaz anlamda. Epeyce kafa patlattığımız için daralmıştık. Bakın bir odanın daralmasından bahsetmiyor değil mi sevgili öğrencilerim? Burada da e, mecaz olarak daralmaktan bahsediyor. E, cevabımız bu da doğrudur. Yanlış olan A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Şimdi noktalama işaretleri yapıyoruz sevgili öğrencilerim. Yay içerisindekilere yerleştireceğiz. Hasta kadın gürültü yapan çocuklara pencereden seslendi. Uyuyamıyorum. Lütfen biraz sessiz olun. Şimdi baktığımızda sevgili öğrencilerim, hasta kadın seslenen işi yapan burada özne. Hasta kadın olduğu için biz ne yapıyorduk? Özneyi diğerlerinden ayırmak için virgül kullanabiliyorduk. Birincisi ne olacak? Öncelikle virgül olacak. Yani ya A ya B olacak cevabımız. Gürültü yapan çocuklara pencereden seslendi. Şimdi bakın tırnak içerisine almıyorsak kadının seslenmesi ne yapacaktık? İki nokta üzerinde belirtiyoruz değil mi? Yani buraya iki nokta gelecek sevgili öğrencilerim. Sonra kadının e, konuşması. Ne yapıyorduk konuşmalarda bizler? Konuşma çizgisi kullanıyorduk. Lütfen biraz sessiz olun diye seslendiğinde nidalarda, bağırmalarda bizler ne kullanıyorduk? Heyecan ve duygularda ünlem işareti kullanıyorduk. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Aklımın köşesinden geçmez ona kötülük yapmak. Yani buradaki aklımın köşesinden geçmez kelimesiyle evet bize anlatmak istenen deyim nedir sevgili öğrencilerim? Bakalım delice şeyler yapmaktan bahsediyor mu? Hayır. Evet, verdiği kararların yanlışını anlamak. Hayır. Bakın aklımın köşesinden geçmez. Yani en ufacık öyle bir şey dahi düşünmez. Aklımın kenarında köşesinde kalmış en küçük bir şey dahi olmaz. Bakın ne diyor? Hiçbir zaman düşünmemek. Mesela örneğin annesine kötülük yapmak insanın aklının köşesinden bile geçmez. Yani en ufacık böyle bir şey bile düşünmez demek sevgili öğrencilerim.
Evet. Boş bırakılan yerlere veya çünkü ama örneğin bu kelimelerden koyacağız. Bir tanesi dışarıda kalacak. Hangisidir diye onu soruyor sevgili öğrencilerim. Ceviz sağlık için çok faydalıdır. Kalp hastalığına bakın. Bir cümle vermiş. Bundan sonra bakın örneklerini veriyor değil mi sevgili öğrencilerim? Buraya ne gelecek? Örneğin kalp hastalığını önler, zekayı geliştirir. Evet, bunu buraya yerleştirebiliriz. Evet, okula giderken şemsiyeni almayı unutma. Evet, şimdi nedenini açıklayacağı için bugün yağmur yağacakmış. Bakın bir e, sonuç e, verildiğinde sebebini söylerken ne kullanıyorduk biz sevgili öğrencilerim? Çünkü kullanıyorduk değil mi? Sebep sonuç cümlelerinde görmüştük. Herkes insanlığı değiştirmeyi düşünür. Evet, burada nedir? Cümlenin anlamını değiştiriyor değil mi? Bakın olumlu başlayıp e, cümlenin yönünü değiştiriyordu. Olumsuz'a devam ediyor veya olumsuz başlayıp olumluya dönüştürürken neydi? Ama fakat lakin gibi cümleler getiriyorduk. Herkes insanlığı değiştirmeyi düşünür ama kimse kendini değiştirmez diye bakın cümlenin yönünü değiştiriyordu sevgili öğrencilerim. Buraya da ama geliyor. O zaman boşta kalan hangisi olmuş oldu? Veya kelimesi olmuş oldu. Evet, altı çizili e, unutmuşum sevgili öğrencilerim. Hiçbir ağrı, ağrı kesici masum değildir. En sondaki cümle altı çizili cümle sevgili öğrencilerim. Ona göre düşünelim. Lütfen sizler videoyu durdurup önce kendimiz çözelim. Daha sonra bizim cevaplarımızla karşılaştıralım. Şiddetli ve tekrarlayan ağrılarla baş etmek kolay değildir. Bu nedenle bir ağrı kesici için rahatlamanızı gayet iyi anlıyorum. Evet, ağrı kesici içip rahatlamanızı gayet iyi anlıyorum. Ama yine de ağrı kesicilerin zararları konusunda sizi uyarmak istiyorum. Hiçbir ağrı kesici masum değildir. Yani bakın bazı zararları vardır. Masum değildir derken tamamen faydalıdır demiyor değil mi sevgili öğrencilerim? Burada bir ikazda bulunmuş. Evet, ağrı kesicilerin ağrıyı dindirdiğinden bahsetmiyor. Masumluk o değil. Evet, pahalı olduğu değil, yararlı olduğundan da bahsetmiyor. Ağrı kesicilerin yan etkisi olduğundan değil mi sevgili öğrencilerim? Bakın masum değildir, bazı zararları vardır diye son iki cümlede ne yapmış? Belirtmiş sevgili öğrencilerim. Evet, buraya da ki'nin, d'nin, mi'nin ayrı yazımı ile ilgili, yazım ve noktalama ile ilgili bir soru sevgili öğrencilerim. Bu cümlede numaralanmış bölümlerden hangisinde yazım yanlışı yoktur diye soruyor. Şimdi bakalım. Sabahki kelimesi, evet, ne yapılması lazım? Birleşik yazılması lazım. Bir, yanlış yazılmış. Evet, yürüyüşte. Sevgili öğrencilerim, D, D'nin ayrı yazılması için ne yapılması lazım? Bağlaç olması lazım. Burada yürüyüşte, yürüyüşü bakın sevgili öğrencilerim. Bu nedir? Aslında e, bulunma haldeki değil mi sevgili öğrencilerim? Yanlış yazılmış. Bu bağlaç değildir. Birleşik yazılması lazım. E, zaten diğeri neydi sevgili öğrencilerim? Kelimeden çıkardığımızda anlamı <coughs> bozulmuyorsa ayrı yazılıyordu. Bakın bu sabahki yürüyüş, onu da gördüm mü? Anlam düştüğü için ne yapılması lazım? Birlikte yazılması lazım. Yanlış yazılmış. Onu da gördüm. Bakın burada bağlaç e, olan e, D olduğu için sevgili öğrencilerim ne yapılacak? Ayrı yazılması doğrudur. Bakın çıkarıyorum cümleden. Bu sabahki yürüyüşte onu gördün mü? Cümleden çıkarınca anlamı bozulmadığı için ayrı yazılması doğru sevgili öğrencilerim. Gördün mü? Mı mi zaten soru edatı her zaman ayrı yazılması lazım. Bu da yanlış yazılmış. Doğru olan üç numaradaki da'dır sevgili öğrencilerim.
Evet, yine yazım yanlışını soruyor. Evet, bakalım. Telefonunu kim unuttun? Bakın cümle düşüklüğü oluyor mu sevgili öğrencilerim? Oluyor değil mi? O zaman ne yapması lazım? Birleşik yazması lazım. Telefonunu kimde? Bakın bulunma eki buradaki bağlaç olan D değildir. Yanlış yazılmış, birleşik olması lazım. Evet, bu sabah işe geç mi? Evet, soru edatı ayrı, doğru. Anladım ki. Evet, burada ne yapması lazım? Ee, bağlaç bu da ayrı yazılması lazım. Ki'yi nasıl anlıyorduk sevgili öğrencilerim? Ler ekliyorduk. Kiler şeklinde birleşebiliyor mu? Anladım kiler olmadığı için ayrı yazılıyor. Eğer ki'ye ler eki eklediğimizde e, eğer anlam uygun oluyorsa sevgili öğrencilerim, o zaman bir cümle gibi düşünüyorduk. Birleşik yazıyorduk sevgili öğrencilerim. Buradan anlayabilirsiniz. Karadeniz'de bu da özel isme giren ek ayrı yazılmış. Doğrudur sevgili öğrencilerim. Evet, dikkat edelim şimdi. Sözcükte yapı sorusu. Bu konuyu tekrar ediyoruz. Kelimeler verilmiş. E, yalın hali nedir? Ek almamış hali, türemiş. Ek almış hali. Birleşikte iki kelimenin birleşmiş haliyle ilgili işaretlemeler yapılmış. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım şimdi. Bakın bir kelimesinden birlik, lı, li, lık, lik zaten yapım ekidir. Yalın yapmış. Yani ek yanlış yapmış. Zaten birlik yanlış olur. Cevabımız A olarak sevgili öğrencilerim. Bakın ne olacak, ortaya çıkacak. Diğerlerine bakın. Onlar doğru. Şimdi tek tek onlara bakalım. Sütten sütçü türemiş, doğru. Kimsesiz bakın. Kimseden sız eki alarak kimsesiz olmuş. Türemiş olması gereken birleşik işaretlemiş. Zaten görüyorsunuz. Birlik ve kimsesiz yanlış. Bunu işaretlemiştik. Oyun kelimesi. Lütfen buna dikkat edelim. Oymaktan oyun değil sevgili öğrencilerim. Kelime türeyince kök haliyle ilişkisi olur değil mi? Anlam ilişkisi. Kelimenin kökü oyundur. Yalın halde, sade haldedir. Doğrudur sevgili öğrencilerim. Ağaç ve kakan kelimeleri birleşmiş. Birleşik kelimedir. Ünden ünlü, lı, li, lık, lik, sı, sis, sız, sis. Bunlar zaten klasik yapım ekleri sevgili öğrencilerim. Bu da doğrudur. Yanlış olan birlik türemiş olması gerekiyordu. Kimsesiz de birleşik değil, türemiş olması gerekiyordu. Evet sevgili öğrencilerim, A şıkkı yanlıştır. Evet, şimdi e, cümle sıralaması yaparak e, paragraf oluşturacağız sevgili öğrencilerim. Hangisi olur diye sormuş. Şimdi sonuçta dediği için sevgili öğrencilerim bu zaten cümlenin girişi, paragrafın girişi olamaz. Bu en sonunda olacak. Sonuçta deyip kapanma cümlesi olacak sevgili öğrencilerim. Evet, ancak bir işaret e, cümle olacak ki ikinci sırada bunun açıklaması e, anlam değiştiriyor. Ama fakat, lakin, ancak bunlar neydi? Evet, cümlenin gelişinde yönünü değiştiriyordu. Evet, bu da birinci cümle olamaz. Bunu ortaya koymak derken de bu zaten ilk cümle olamaz. O zaman anladığımız kadarıyla birinci cümle kişilik sahibi olmanın yalnızca insanlara özgü bir durum olduğu düşünülebilir.
Deyip buna muhalefet eden, cümlenin yönünü değiştiren e, ancak giriyor sevgili öğrencilerim. Bunu biliyor ama fakat e, ne yapıyordu? Cümlenin yönünü değiştiriyorduk. Önce K gelecek, sonra I gelecek. K'den K, I, K diye başlayacak. Zaten cevabımız otomatikman çıkmış olacak. Ancak İsviçreli bir araştırmacı kaygı, oyunculuk, yabancılara karşı tutum gibi konularda köpeklerin de insanlar gibi olduğunu söylemiş. Bakın burada anlatıyor. Daha sonra yapılan bunu ortaya koymak için de testler yapmış. Bunu bahsediyor. En sonunda da sonuç olarak budur diyerekten A'yı getiriyor sevgili öğrencilerim. Evet, kişisel düşünce. Evet, öznel anlatım, nesnel anlatım sevgili öğrencilerim. Kişisel ne demek? Kişinin e, kendi duygularını kattığı e, demek. Bunun tam tersi neydi? Nesnel anlatımdı. Bunları biz neye dikkat ediyoruz sevgili öğrencilerim? Yaparken kanıtlanabilirlik. Yani kendi düşüncesi mi? Herkes tarafından kanıtlanabilir sonuçları olan bir cümle mi? Buna bakıyorduk. Kişisel olanı bulacağız. Yani kendi yorumu, duygularını kattığı şeye bakacağız. Türk bayrağı beyaz ve kırmızı. Evet, dünyanın her yerinde bu kanıtlanabilir. Böyledir. Kendi yorumumuz değil. Yeni evimizde bir oda kardeşim ve bana ayrıldı. Bu da bakılır. O şekilde ise doğrudur. Kanıtlanabilir bir şeydir. Türkiye'nin en uzun nehri. Bu da ölçülebilir. Hangi nehirdir diye e, kanıtlanabilir açısından nesneldir. Şairin duygusallığından çok etkilenmiştim. Bakın bu kişiseldir. Sen etkilenirsin. Başkası hiç etkilenmez. Bu nedir? Kişisel bir düşüncedir. Aşağıdaki cümleler hangisine karşılaştırma yapılmış? İki tane şey olacak karşılaştırmak için. Biri diğerinden daha iyi, daha kötü gibi veya tercih etme gibi olması gerekiyor. Sınava iyi hazırlandığından başarılı oldu. Karşılaştırma yok. Dergileri gazetelerden daha çok severim. Bakın dergilerle gazeteleri ne yaptı? Karşılaştırdı. Birinden birini tercih etmiş. Biri birinden daha iyi demiş. Biri birinden daha kötü demiş. E, şeklinde veya yazıları büyüktür, küçüktür, biri daha çok satılıyor gibi. Yani bunlar arasında karşılaştırma olabilir. Bu da tercih etme noktasında karşılaştırma yapmış sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, Türkçe testimizin genel tekrarı bu şekildeydi. Matematik testimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.